Evet arkadaşlar, öncelikle merhaba. Şimdi size DaVinci Resolve e, uygun şartlarda bedava olarak kullanabileceğiniz, e, birçok işlemi çok basit bir şekilde yapabileceğiniz bir edit programı bu. E, bu program hakkında da size bilgiler vermeye çalışacağım arkadaşlar. X X yapalım. Evet, daha önceden bu adda bir projemiz varmış. X X H H. Evet arkadaşlar, ne yapalım şimdi? Buradan dosyaları, klasörleri e, yükleyebiliyoruz ya da sürükleyerek de atabilirsiniz. Ne yapalım buradan? Masa üstüne girelim. Şuradan mesela bir video seçelim arkadaşlar. Frame rate'ini e, kabul ediyor musun diyor arkadaşlar. Hem bunu da söyleyeyim size. Bu hatayı genelde alıyorsunuz ya da fark etmiyorsunuz. Genelde şey oluyor arkadaşlar. Yeni bir proje açtığınızda şu Project Settings'e gelin ve bakın buradan gördüğünüz gibi F P S yirmi dört veriyor. Yani bin dokuz yüz yirmi bin seksen olarak eşit olarak YouTube'a yüklüyorsunuz ama yirmi dört F P S olarak atıyorsunuz ve kalite kötü görünüyor. Bunu altmış F P S yapıyoruz direkt. Şu anda istediğim şey oldu. Şimdi ne yapalım? Herhangi bir videomuzu seçelim arkadaşlar. Sürükleyelim. Sürükledik. Ee, şunu da size söyleyeyim arkadaşlar. Şöyle bir olay da var. Şimdi attığımız şeyler burada. Videolarımız burada. Şurası da bizim timeline kısmımız. Burada cut var. Genelde edit kısmından edit işlemlerimizi yapıyoruz. Evet, edit kısmına geldik arkadaşlar. Şurada gördüğünüz gibi genelde siz de yeni açtıysanız programı şu şekilde durur videolar ve timeline, timeline'ınız e, bu şekilde yarım olur. Ve render işleriniz falan zorlaşır, edit işleriniz. Size önerim, şuradan hemen yukarı kaldırıyorsunuz ve geniş bir alanda çalışabiliyorsunuz. Şurada üç tane gördüğünüz gibi büyüteç var. Bunlar da videonun büyüklüğünü, küçüklüğünü, yaptığınız projelerin büyüklüğüne göre de ne oluyor? Zorlaşması için yakınlaştırıp uzaklaştırabiliyorsunuz. Aynı şekilde şuradan da tıklayıp yapabiliriz arkadaşlar. Şu şekil yapalım. Öncelikle B ve A tuşu, bu edit programının en önemli iki tuşu. B tuşu kesme işlemi yapıyor arkadaşlar. Eğer videoda belli bir kısma geçip orada kesmek istiyorsanız şu şekilde yapıp da B yaparsanız arkadaşlar ve tıklarsanız direkt istediğiniz yerde hata yapmadan kesebilirsiniz. İki yeri kestim ben mesela burada. Bunu bir üst sekmeye de alabilirim kafam karışmasın diye ve burada, veyahut da burada da yapabilirim. Ben genelde üzerinde yapıyorum. Burada göstermek için şurada yapalım. Ne yapabiliriz? Bu videoya mesela zoom yapabiliriz arkadaşlar. Zoom yapabiliriz biz bu videomuza. Dinamik zoom yapalım. Easy in diyelim. Ee, bu dışa doğru açılıyordu büyük ihtimal arkadaşlar. Aynen.
I think Russ in his best top one, top Depending on the day. I think Russ in his best day,
Gördüğünüz gibi basit bir şekilde arkadaşlar videoya uzaklaştırma, yakınlaştırma yapabiliyoruz. Onun dışında ne demiştik? B tuşu kesiyor demiştik. B tuşuyla kestikten sonra hemen A tuşuna basıyoruz arkadaşlar. Çünkü A tuşu işlemleri yapabilmemiz için önemli. Sürükleme işlemlerinde genelde fareyi kullanıyoruz. A tuşu oluyor bu da. Onun dışında şarkı ekleyebiliriz arkadaşlar. Şarkıyı şu, şu şekil yapayım ben. Şuradan bir yerden bir şarkı koparsa mıydı? Ha, ses var şurada. Şuradan herhangi bir sesi sürükleyeyim arkadaşlar şuraya. Attım mesela arkadaşlar sesi burada. Şurada gördüğünüz gibi ince bir çizgi var arkadaşlar. Bu ince çizgiyi yukarı kaldırdık mı ses tonu artar. Desibel artar.
No,
Oh my god. Bu şekilde arttırıp küçültebiliyoruz. Aynı şekilde buna iki kere tıkladığımızda şuradan da volümü azaltıp arttırabiliyoruz. Şuradan da yapabiliyoruz bu işlemleri. Buradan kilit işlemimiz var arkadaşlar. Biz mesela bu videoyu buradan silmek istiyoruz. Eğer biz burada mesela sesi de koyalım. Şuradan del attık mı arkadaşlar alttaki ses de gidiyor. Gördüğünüz gibi. Ama mesela biz videonun sesini istiyoruz. Bu videonun bu kısmını istemiyoruz. Ne yapabiliriz arkadaşlar? Bir tane kilit tuşumuz var şurada. Şurayı kilitliyoruz ve delete'ye basıyoruz. Gördüğünüz gibi ses kaldı ama video gitti. Onun dışında C T R L Z yapıp hemen geri alıyorum. Ve mesela buradan bir şey kestiğimde şu taraf kaydı mesela. Alt taraf da kaydı. Bu ses kayması olaylarında sıkıntı oluyor bu. Bunun da olmasını biz genelde istemiyoruz. Onun dış-, onun için de şu şekil şeyler yapıyoruz arkadaşlar. İkisini kilitleyip delete bastığımızda hiçbir şey hareket etmiyor. Timeline'ımızda bir ses kayması, bir yer kayması olmuyor. Çünkü mesela altta bir ses daha koysak şuraya mesela bir efekt koysak e, o efekt bozulacaktı bu kaydığında. O yüzden kilitliyoruz arkadaşlar. Bu kilit önemli özelliği, gen-, önemli ve çok e, detay gerektiren bir konu. Genelde ben bu programı ilk indirdiğimde birçok YouTube kanalı bundan bahsetmemişti. Sıkıntılı bir olaydı. Onun dışında e, hemen C T R L Z Z yapalım. Başka ne yapabiliriz arkadaşlar? Şunların geçişleri var. Şuraya bir kere tıkladığınızda arkadaşlar geçişleri daha smooth oluyor. Yani daha akıcı bir şekilde geçiyor. Bakalım.
top one, top two, depending on the day.
Please, no! No! No!
Şunu bir sil abi.
I think
Allah bak hata oldu, gördün mü? Hepsi gitti. Ne yapmamız lazım? Kilit atmamız lazım. Veyahut da kilit atmak istemiyorsak dışarıya götürüp dışarıda silmemiz lazım. Ne yaptık arkadaşlar? Şuradan
top one, top two, depending on the day.
daha akıcı bir şekilde geçişler oluyor.
I think Russ in his best
Bir daha size göstereyim. Mesela şuradan da bir B yapalım arkadaşlar. Ve de şuradan bir B yapalım. A'ya geri bastım. Oynatıyorum.
in his best day, he's insane, insane, insane. But uh,
Gerçi video aynı olduğu için ve iç, farklı bir video girmediği için pek bir şey fark etmedi burada. <laughs> Araya bir şey koyalım.
Şunu koyalım araya mesela. Bakın arkadaşlar.
Insane, insane, insane.
Şöyle geçiyor ama şu şekilde yaparsak biz bu
Yemin ediyorum.
He's insane, insane, insane.
olayı
Yemin ediyorum.
biraz daha somut. Bunun dışında şurada gördüğünüz gibi hafif bir karartma verebiliriz.
Insane, insane.
Yemin ediyorum.
Ee, onun dışında arkadaşlar seslerden de geçiş yaparken kısabiliriz. İki videonun geçişini ayarlamak için.
Insane, insane.
Ya bunun sesi mesela çok yüksek. Biraz da alçalarak yükselsin mesela.
Insane, insane.
Yemin
Bu geçişleri de bir, güzel bir şekilde ayarlayabiliyoruz. Onun dışında arkadaşlar efektlerimiz var. Titles'larımız var. Benim sevdiğim bir title var burada mesela. Folder mıydı? Neydi o? Hemen şuradan bakalım. Şu drop. Mesela aldık. Şuradan bir geçiş yapmak istiyoruz. Tıklıyoruz üstüne. Yazımız ne olsun? Kanala, kanalıma hoş geldin yazalım. Geçiş yapalım şimdi arkadaşlar. İzleyin.
He's insane, insane, insane.
Yemin ediyorum.
Şu şekil geçiş de yapabiliyoruz. P tuşu videoyu büyütüp küçültebiliyor bizim için. Onun için onun dışında iki tane e, çerçevede kullanabiliyoruz buradan. Nasıl yapabiliyoruz? Şöyle yapalım. Buradan genel ayarlar var. Şu videoyu kapatalım. İnspektörümüz. Şuradan iki tane video koyabiliyoruz buraya. Bu ne işe yarıyor arkadaşlar? Mesela biz burada şu kendi projemizi buradan izleyebiliyoruz ve şuradaki videoyu merak ediyorsun sen. Açıp buradan oradaki videoyu da izleyebiliyorsun arkadaşım.
Can you heal?
Onun dışında ne yapabiliriz? Ee, bahsetmediğim konu var mı? Geçişler arkadaşlar. Geçiş yapabiliriz şuradan Effect Library'sinden, kütüphaneden. Geçiş yapalım. Video Transition. Şuradan sürükleyerek görebilirsin nasıl geçiş yap- yapılabildiğini. Şuradan şu şekil. Gördüğünüz gibi ilk ekranda görüyoruz. İkinci ekranda bir değişim olmuyor. Ne yapalım? Bunu aldık, sürükledik, şuraya getirdik arkadaşım. Şuradaki geçişte parlama olacak mesela.
Top one, top two, depending on the day.
Gördüğün gibi. <clears throat> Çok etkili bir geçiş oldu. Güzel oldu. Başka ne yapabiliriz? Bunu e, geri almak istiyorum mesela veyahut da daha uzun sürdürmek istiyorsam sürgüyü arttırırım. Daha çok parlar bu sefer.
Sage.
Ay yanlış oynattım.
Oka bak.
Top two, depending on the day.
<laughs> Gördüğün gibi gayet güzel oldu bence.
I,
Delete yaptım, sildim. Şimdi başka bir şey yapacağım arkadaşlar. İki videonun ortasına koyacağım bu geçişi. Yani diğer videonun ortasında başlayacak ve bu videonun ortasında devam edecek.
I think Russ in his best day.
Bu şekilde güzel bir şekilde ayarlayabiliyorsunuz. Başka ne yapabiliriz? Şunu deneyelim mesela. Şuraya da blur atalım. Sürükleyemedik mi onu? Burada gerçi karartma var biraz ama. Şuradan yazı çıkarken de şey yapalım mesela.
Insane, insane.
Yemin ediyorum biri Baki'den.
Biraz kasıyor bilgisayar ama e, bence vermek istediğimiz alt konuyu verdik. Herkes anlamıştır diye düşünüyorum arkadaşlar. E, zoom yapmayı gösterdik. Şeyi gösterdik, evet. Onun dışında arkadaşlar bir dahaki videoda size thumbnail, YouTube küçük resmi yapmayı göstermek istiyorum. Örneğin bunu ben yaptım. Bunu otuz saniyede, bir dakikada kendiniz yapabilirsiniz arkadaşlar. P N G tarzı fotoğraflar buluyorsunuz veyahut da herhangi bir resmin arka planını silmeyi size göstereceğim. Bunu internet üzerinden otuz saniyede yapabiliyoruz. Bir dahaki videoda da isterseniz onu yaparız. Dediğim gibi DaVinci gayet güzel, kaliteli bir program. Kullanmak istiyorsanız bence kullanın. Ben genelde tek ekran kullanıyorum şu açıyı ve alt tarafı dediğim gibi şuradan şu şekil. Ee, genelde daha geniş tutuyorum. Ee, onun dışında arkadaşlar şurayı genelde eksi yapın. Videoda bir yerde bir şey sileceksiniz. Toplam öndeki bölümü geriye çekin. Yapacağınız işlemi yapın ve geri sürükleyin. Ee, işlerin karışmamasına neden olur bu. Kilit olayını unutmayın arkadaşlar. Kilit olayı önemli videolarımızda. Ee, onun dışında başka ne söyleyebilirim size? Render olayına gelelim. Şuradan ses ayarları falan var. Bu ses ayarlarını falan hepsini dediğim gibi iki kere tıklayıp şuradan ayarlayabiliyorsunuz arkadaşlar. Ee, şuradan kilidi açayım. İki kere tıklıyorsunuz arkadaşlar şuraya. Sesini kendiniz uygun bir şekilde ayarlayabiliyorsunuz bu olayları. En son deliver kısmından, servis kısmından genelde custom dersiniz arkadaşlar. QuickTime olur burası. bin dokuz yüz yirmi bin seksen altmış, altmış F P S'i önceden file'dan seçtiğimiz için Project Settings'ten var. Run add to queue diyorsunuz arkadaşlar. Add to render queue. Buradan nereye kaydedeceğinizi seçiyorsunuz. Daha sonra şuraya geldiğinde de render all'a basıyorsunuz. Çok da basit bir şekilde render ediyor. Bir dahaki videoda görüşmek üzere arkadaşlar. Kendinize iyi bakın.